Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün yedinci sınıf Sosyal Bilgiler Dersi birinci dönem ikinci yazılıya beşinci videomuzla hazırlık çalışması yapıyoruz. Bundan önceki dört videoyu izlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü çok benzer soruların çıktığını sizler de göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla önceki videoları izlemek, hatta bundan sonra gelecek videoları kaçırmamak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilir, bildirimleri açabilir ve bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Hadi sözü daha fazla uzatmayalım ve yazılımıza başlayalım. Yazılı kağıdını hazırlayan hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Hocalarımın ismi kaynak olarak açıklama kısmında mevcuttur. Toplamda herhalde on soru civarı olması lazım. Hadi başlayalım. Önce siz cevaplandırın, sonra çözümleri benden dinleyin. Yorumlara da yazın en sonunda kaç aldığınızı bu yazılıdan. Hatta gerçek yazılınız açıklandıysa onları da yorumlara yazmayı unutmayın. İlk soruda aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Bilgi kirliliğinin oluşması hangi hakkın ihlal edildiğini gösterir? Teknolojinin gelişmesi ile kitle iletişim araçlarının kullanımı yaygınlaşmakta ve insanlar bilgiye kolayca ulaşmaktadır. Aynı zamanda kitle iletişim araçlarının yaygınlaşması denetimsiz bilginin yalan ya da yanlış haberlerin ortaya çıkmasına ve bilgi kirliliğine sebep olmaktadır. Hangi hakkımız ihlal ediliyor demektir? Hatırlayın, iletişim özgürlüğü konusunda işlemiştiniz. Doğru bilgi alma hakkı, doğru bilgi ya da haber diyelim şöyle. Doğru bilgi, doğru haber alma hakkımız ihlal ediliyor demektir. B. Yayın organlarının yanlış haber, resim ve bilgilere düzeltme yapmasına ne denir diye sorulmuş. Düzeltme yazısına biz ne diyorduk arkadaşlar? Tekzip diyorduk. Hemen şunu da yazalım. Tekzip düzeltme yazısı demektir. Bunu da yazdığımıza göre ilk soru tamamdır. İkinci soruya geldiğimde ikinci soru Osmanlı'nın siyasi bir güç olarak ortaya çıkması ve kısa sürede büyümesinin sebeplerinden üç tanesini yazınız diyor. Hemen başlayalım. Bulunduğu konum bizim için çok önemliydi hatırlarsanız. Coğrafi konumunun avantajı. Coğrafi konumunun avantajı Osmanlı'nın hızlı bir şekilde büyümesini sağlıyor. Çünkü Osmanlı batıda güçsüz bir Bizans'la komşu. Doğusunda da Türk beylikleri var. Yani biraz da arkası sağlam diyebiliriz. Dolayısıyla coğrafi konumunun avantajı burada var. Ahi Teşkilatı'nın desteğini yazabilirim buraya. Ahi Teşkilatı'nın destek olması Osmanlı'nın gerçekten hızlı büyümesini sağlıyor. Çünkü ahiler o yıllarda esnaflardı. Esnafların desteğini almak da Osmanlı için önemliydi. Mesela Osmanlı uyguladığı bir politikada başarılı oluyordu. İskan politikası gerçekten burada Osmanlı'nın büyümesini sağlıyor. Son bir tane de ben yazmak istiyorum. Osmanlı'nın yönetirken ülkeyi hoşgörü ve adil yönetim anlayışıyla ilerlemesi Osmanlı'nın bu kadar büyümesini sağlayan sebeplerden bir diğeridir.
Geldik yazılının üçüncü sorusuna. Osmanlı Devleti Bizans'a karşı hangi politika ya da anlayış ile fetih hareketi gerçekleştirmiştir diyor. Nokta nokta ve nokta nokta anlayışı. Hatırlayın, Bizans Hristiyan bir devletti arkadaşlar. Bizim de Müslüman olmayanlara karşı yaptığımız bir savaş türü vardı. Allah'ın adını yazma, yaymak, İslamiyet'i yaymak için yaptığımız savaşlara ne diyorduk arkadaşlar? Gaza ve cihat anlayışı diyorduk. İşte Bizans'a karşı yapılan o seferin sebebi gaza ve cihat için İslamiyet'i yaymaktır. Dördüncü soruya geldim. Aşağıda verilen sonuçların hangi gelişmeye ait olduğunu karşısına yazınız diyor. Bakalım. Yeni kıtalar, adalar, canlı türleri keşfedilmiştir. Bu Avrupa'daki coğrafi keşiflerdir. Devam ediyorum bunu yazdıktan sonra bilim, sanat, edebiyat alanında pek çok eser ortaya konulmuştur. İtalya'da başlayan bir dönemden bahsedeceğiz buraya. Rönesans. Eğer soruda bilim, sanat, edebiyat diyorsa o Rönesans'tır. Milliyetçilik, eşitlik, adalet, özgürlük gibi kavramlar bu olay ile tüm dünyaya yayılmıştır. Bu olay Fransa'da ortaya çıkan Fransız İhtilalidir arkadaşlar. Fransız İhtilali'ni bu soruya yazmamız gerekir. Fabrikalar açılmış, üretmek için ham madde ve pazar ihtiyacı doğmuştur. İngiltere'de ortaya çıkan üretim alanındaki dönemi buraya yazacağız. Sanayi inkılabını yazdık. Hristiyanlıktaki mezhepler parçalanmış, Protestanlık, Kalvinizm gibi mezhepler çıkmıştır. Yeni mezheplerin ortaya çıktığı dönemin adını Avrupa'da reform diyorduk. Hristiyanlıkla ilgili bir gelişme ise bu reformdur. Akıl, bilim, gözlem ve deney ön plana çıkmış. Skolastik düşüncenin yerine pozitif düşünce almıştır. Özellikle şuradaki gözlem ve deney beni bu soruda aydınlanma çağına götürüyor. Dolayısıyla bunu buraya yazdığım zaman soru tam olacak demektir. Bu videoda F sorusuyla ilgili hocam skolastik düşünce Rönesans'ta yıkılmamış mıydı diye yorumlar geleceği için. Evet, skolastik düşünce Rönesans'ta yıkılmıştı. Ama aydınlanma çağında tam anlamıyla pozitif düşünceye geçildiği için ve burada gözlem ve deney de dediği için buraya yazmamız gereken daha doğru cevap aydınlanma çağı olacaktır arkadaşlar. Geliyorum yazılının beşinci sorusuna. on beşinci ve on dokuzuncu yüzyıllar arasında Avrupa'da meydana gelen gelişmeler Osmanlı'yı olumsuz etkileyen olaylardan üç tanesini yazınız diyor. Tabii ki buraya ilk olarak olumsuz etkileyecek olan Osmanlı'yı coğrafi keşifleri yazmak istiyorum. Çünkü ne olmuştu? Yeni ticaret yollarının bulunması Osmanlı'yı olumsuz etkilemişti. Hemen açıklamak istiyorum. Biliyorsunuz dünyada coğrafi keşiflerden önce İpek ve baharat yolu vardı ve ticaret o yollar üzerinden yürüyordu. İki yolu da hemen hemen Osmanlı kontrolü altına almıştı ve ekonomik olarak güçleniyordu. Ama coğrafi keşiflerle yeni yolların bulunması İpek ve baharat yollarının önemini azalttı. Osmanlı ekonomik olarak olumsuz etkilendi.
Devam ediyorum. Bir diğer olay. Buraya kesinlikle ben Fransız İhtilali'ni yazmak istiyorum. Fransız İhtilali'nin bir akımı Osmanlı Devleti'ni mahvetmiştir arkadaşlar. O da milliyetçiliktir. sekizinci sınıfta zaten ilk konu olarak başlayacağımız konu buydu. Milliyetçilik her milletin bir devlet kurmasıydı ve çok uluslu devletleri olumsuz etkilemişti. Osmanlı Devleti de içinde Türklerden başka Arap, Laz, Ermeni, Kürt, işte e, Bulgar, Sırp, Yahudi bunları bir arada barındıran bir devlet olduğu için, yani çok uluslu olduğu için bu olay Osmanlı'da etkili oluyor ve isyanlar çıkıyor. Ama olumsuz etkili oluyor. Devam ediyorum. Bir diğer olaya arkadaşlar geldiğimde sanayi inkılabını kesinlikle buraya yazabilirim. Sanayi inkılabı hatırlayacaksınız üretim alanında fabrikalaşmaya geçmekti. Avrupa fabrikaya geçmişti ancak Osmanlı Devleti hala el üretiminde kalmıştı. Dolayısıyla el üretimi fabrikayla yarışamayacağına göre bu soruya biz sanayi inkılabını da yazabiliriz. Geldik altıncı sorumuza. Lale Devri'nde yapılan ıslahatlardan üç tanesini yapınız, yazınız diyor. Hatırlayın, Lale Devri Osmanlı Devleti'nin Avrupa'nın gerisinde kaldığını fark edip yeniliklere ilk defa başladığı dönemdi. Ve burada ilk olarak geçici elçilikler açılmıştı Avrupa'ya. Geçici elçilikler. Osmanlı Devleti Avrupa'nın gerisinde kaldığını fark ederek Avrupa'yı takip edebilmek amacıyla elçiler gönderiyordu. Sonra Osmanlı Devleti'ne ilk defa matbaa geliyordu arkadaşlar. İbrahim Müteferrika ve Said Efendi Osmanlı'ya gelerek İstanbul'da bir matbaa açıyordu. Bu da bizim için önemliydi. Ve buraya ilk defa çiçek hastalığını iyileştirebilmek için Avrupa'dan getirilen ilk çiçek aşısını yazabiliriz. Bunun dışında başka kelimeler de var. Onları da başka yenilikler de var. Onları da sözel olarak söyleyeyim isterseniz. Tulumbacılar adıyla ilk itfaiye teşkilatı kuruluyor. Sonra kağıt fabrikası, çini atölyeleri kuruluyor. Bunlar da bizim için Lale Devri'nde yapılan diğer yeniliklerdir. Yedinci soruya geldim. Yedinci soruda bana diyor ki Osmanlı'da bilgisi ve görseli verilen sanatların isimlerini altlarına yazınız diyor. Üç boyutlu olmayan, dönemin önemli olaylarını anlatan, perspektif tekniğinden uzak, yani yakınlık, uzaklık, aşağı yukarı bunların olmadığı resimlere Osmanlı'dan kalan e, e, kültürel miras olarak minyatür sanatı yazabiliriz. Bu sanatın adı minyatürdür. Sanatçıların özel bir teknikle kağıtları boyadığı sanattır. Özel sıvı üzerine fırça darbeleriyle yapılan desenler kağıt üzerine aktarılırdı. Günümüzde de yaygın olan bu sanatın en iyi örneklerini Türkler vermiştir. Bu sanat Ebru sanatıdır arkadaşlar. Bunu da yazdım. Sonuncuya geldim. Türlü teknikler kullanılarak pişirilmiş ve sırlanmış toprağa şekil vererek oluşturulmuş objelerin süslenmesi sanatıdır. Bu sanatın ismi ise Çini sanatıdır.
Sekizinci soruya geliyorum. Yukarıda bilgilerde Türklerin hangi özelliği vurgulanmıştır? Bunu bulunduğum her yerde bir paşadan dağ başındaki çadırda yaşayan yörüye kadar herkeste gördüm. Hem de bir karşılık beklemeden. Hangi dilden, hangi milletten olursa olsun, ister fakir ister zengin olsun, ayrım yapmaksızın herkesin tek bir düşüncesi vardı. Yabancının karnını doyurmak. Dolayısıyla bizim buraya Charles Fellow'dan alınan metinde Türklerin şu özelliğini yazmamız lazım ki Türkler misafirperverdir arkadaşlar. Misafirperverlik Türklerin en bilinen özelliklerinden bir tanesidir. Konukseverlik de yazabilirsiniz buraya. Bu sorunun cevabı bu olmalıydı. Yazılının dokuzuncu ve son sorusuna geldiğimde üçüncü üniteyle ilgili tek soruyu görüyorum. Yerleşmeyi etkileyen doğal ve beşeri unsurla faktörleri uygun yerlere yazınız. Biliyorsunuz insanlar yerleşirken doğal ve beşeri şartlara göre yerleşirler. Doğal faktörler bizim etkileyemediğimiz kendiliğinden oluşanlar, beşeri olanlar ise insanla ilgili faktörlerdir. Doğal olarak buraya kesinlikle iklim yazarız. İklime bakarak insanlar yerleşir. Yine yer şekillerinin uygun olduğu yerler, yer şekilleri de yerleşmeyi doğal olarak etkiler. Ve buraya yazabileceğimiz şey de yine bir başkası bitki örtüsü yazılabilir. Bitki örtüsü de yerleşmeyi doğal olarak etkileyen faktörlerdendir. Beşeriye gelecek olursak insanla alakalı buraya birçok şey yazabiliriz. Ticareti, sonra tarımı, yine buraya sanayi, ulaşım faktörünü, eğitim faktörünü, sağlığı, yani buraya birçok şey yazılabileceği için beşeri faktörleri uzatabiliriz. Bu sorunun cevabı da bu şekilde olacaktır. Evet arkadaşlar, böylece yazılı kağıdımızın sonuna geliyoruz. İnşallah güzel bir yazılı dönemi geçer sizler için. İnşallah yüksek notlar alırsınız. Yorum bölümüne notlarınızı yazmayı ihmal etmeyin. Eğer anlatımımı beğendiyseniz, eğer soru çözümümü beğendiyseniz arkadaşlarınıza da paylaşmayı ve önermeyi e, rica ediyorum sizlerden. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açarsanız videolar geldikçe anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.